Ah, sen ne karısın, yaktın beni. Bir de attırdın gerisi yok. Hevesimiz kursağımızda kaldı. <laughs>
Seyit!
Ne canım? İyi akşamlar hanımefendi. Çöpünüz var mı diye bakmıştım da.
Gelsene. Kocam yok.
Nöbet tutuyorum, gelemem ki.
Sana gel dedim. Başlarım albayından!
Vay anasını, amma kuvvetliymişsin. Televizyondaki karı polise benziyor. <laughs>
Çıkar ceketini.
Çıkarma, alarm var.
Otur da biraz yüzünü görelim.
Çıkartıyor.
İçki içmişsin.
Ne buldumsa içtim. <laughs>
Biraz da benimle iç bakalım.
Ben bu kafayla nasıl sabaha kadar nöbet tutacağım? Allah Allah! <laughs>
Bayılıyorum sana. Hayvani bir caziben var.
Yok canım. Alarm verilecek. Uzun uzun üç defa zile basacak. <laughs>
Sarıl bana sevgilim.
Yapma kız. Kız dur! Oynama! Allah cezanı versin, oynama! <laughs> Kız yapma! Yapmasana ulan! <laughs> Bak kötü oluyorum, yapma! <laughs> Kız oynaşma! <laughs> Sıkıştırdım lan! <laughs> Anahtarlarım! Anahtar! Düşürdüm, tamam oldu.
Bırak şimdi anahtarları canım.
Bırakamam, o anahtarların ucunda üç milyon yatıyor. Aha buradaymış.
Buraya düşmüş işte. Al, al anahtarlarını defol! Aklın fikrin anahtarda be!
Bağırma kurban olayım.
Anahtarlarım benden kıymetli demek. Defol evimden! Bir daha gözüme görünme! Çık! Kabahat bende! Yüz verdim ayıya! Bir daha kapımı çalmayacaksın, defol! Ben böyle herif görmedim.
E, ne yapacağız şimdi?
Bu herif uyurken de anahtarları avucunda sıkıyordur.
Bunlar elimizde iki saat kalsaydı birer tane eşini yaptırıverirdik. Übeyt Bey bayramda dışarı çıkacak.
Üç gün var bayrama.
Kapıyı açarım açmasına da iz bırakmak istemiyorum.
Başka bir yol deneyeceğiz.
Vay anasını, ne karıymış ya. <laughs>
Seni rezil seni! Yürü, düş önüme!
Ya bırak şu yakamı ya!
Dur sen, o Seyit denen adamı yakalayayım da! Yürü!
Allah Allah!
Ha, işte orada, seni namussuz!
Seyit, tüy enselendik!
Yürü! Kurtulamazsın elimden! Dur kaçma, kurtulamayacaksın elimden!
Ah!
Gel anam, yakaladım!
Ne yapıyorsun Makbule teyze? Şşt!
Alçak sahtekar! Ben de bu herif içkiyi nereden buluyor diyordum! Tüh!
Yapma Leyla Hanım, herkesin bir haysiyeti var.
Sus! Haysiyeti varmış! Eh ulan, ben de seni bu apartmandan attırmazsam!
Bağırma yahu, herkes uyuyor ya.
Sen hiç konuşma!
Yukarıda Allah var, ben de şahidim içki taşıdığına.
Ya?
Yetti be, yetti!
Ha!
Kocası içkiyi içer, günah bize. <laughs> Ya Allah.
Aa, üstüme iyilik sağlık, bu da sarhoş!
Sen görürsün!
Görüşürüz bakalım. <laughs> İcat çıkardı pezevenk. Herkes bizimle uğraşıyor ya. Zıbardın mı kız?
Hı. Ayaklarım ağrıyor. Hangi cehennemdeydin kaç saattir?
Nöbet tutuyor.
İyi bari, gece bekçisi yazıl da kurtulalım.
<laughs> Bundan sonra hep fiski içeceğim. Oh! <laughs> İç biraz, için ısınır.
Amanın ölüyorum! Ay, ne oluyorsun sen be, çatlak mısın?
Çatlağım. Kollarını boynuma sar bakayım.
Ay, elleşme sakın ha, elleşme diyor. Doktorun dediğini biliyor.
Doktorun da anasını eşekler kovalasın. Ulan imansız karı sorun!